T eşittir sıfır anında durmakta olan bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın alan bize hızı verecektir. Burada alan iki A T, dolayısıyla hız iki V olsun. Buradaki alan eksi iki A T eksi iki V olsun. Buradaki alanda A T'den V olsun. Bakın durgun halden harekete geçtiği için araç grafik zaman ekseninin üstünde olduğu için hızlanmıştır. Hızı iki V'ye çıkmış T süre sonra. Daha sonra bakın e, hızını iki V ters yönde iki V eksi iki V olacak şekilde e, yavaşlamış. Yani hız değişimi eksi iki V olacak şekilde. Hız değişimi bakın iki V oldu. iki T anında hızı sıfır oldu. Daha sonra tekrar hızını V artırmış. Bir saniye süresince hızı V'ye çıkmış. Bakın grafiğimiz şekildeki gibi olur. Bu grafik bize C'de verilmiş. Doğru cevap C seçeneği olur.